Geldin. Hoş geldin. Ablam siz hoş geldin. Nasılsın bugün? Nefes al bize bak. Bak burundan derin al. Bu nedir? Nefes toplama.
Abim beni çamaşır makinesinin altından çıkardı. Bir bulduğu delikten çıkardı beni. Sonra dışarı çıktığımızda da beni başkası biri arabasına aldı ısıtmak için. Sonra iki bina ileride oturan teyzem vardı, Türkan teyzem. Teyzem geldi, beni aldı götürdü. Böyle oldu, kısaca anlatayım.
Sonra enkazda kimler kaldı? Ne kadar beklediniz siz orada?
6 gün bekledik ve abim ve anneannem vefat etti. Onları çıkması için bekledik. Depremden 6 ay sonra burası, yani spor kulübü tamirhaneden çıkmıştı, yani bitmişti. Sonra bana bir davet geldi gelmem için buraya. Ben voleybolu çok sevdiğim için ve çok mutlu olduğum için buraya geldiğimde yani acılarımı burada unutmaya çalışıyorum. Burada hayata tutunmaya çalışıyorum. Spor benim için yani mutluluk, sevinç ve bir başarıyı ifade ediyor.
Kontrol, kontrol, aferin, sakin, kontrol, sakin.
Arkadaşlarımla burada sohbet ediyorum. Bir sürü arkadaşım var. Çok mutlu oluyorum onları görünce. Aynı yerde yaşıyoruz. Aynı yerde olunca onlar da acılar yaşıyor. Yani aynı şeyleri yaşıyoruz. Acılarımızı gidermeye çalışıyorum. Voleybolla beraber. Voleybolla yani hayata tutunmaya çalışıyorum. Büyüyünce de Melisa Vargas gibi filenin sultanlarından olmak istiyorum inşallah.
Önce parmak kontrol, sonra dengeli bir pas. Aferin.
Sporu seviyordu. Spor hocaları da kendini seviyorlardı. Daha sonra aradılar bizi. Davet ettiler, sağ olsunlar, çağırdılar. Biz de getirdik. Çocuğumuzla ilgileniyoruz ve spora başladıktan sonra, sporla ilgilendikten sonra tamamen ruh hali daha güzel olmaya başladı. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ne kadar yapabiliriz? Psikolojik desteği alsa da doğal aile desteğini alması apayrı bir şey. Hocalarının desteği, arkadaşlarının desteği burada çok seviyor. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok seviyor ve tamamen normal hayata dönmeye çalışıyor. Biz de elimizden geldiği kadar bunu yapıyoruz. Yani elimizden geldiği desteği veriyoruz. Hocaları da sağ olsunlar ilgileniyorlar. Kendisi voleybolu çok seviyor. İnşallah ileride başarılı olması için elimizden geleni yapacağız.
İnşallah. Tamam mı? Kontrollü bir şekilde. Yumuşak toplar. Aferin. Fatma Ceylin bizim 3 yıllık sporcumuz. Fatma Ceylin enkazdan çıktıktan sonra bayağı bir çöküntü içerisindeydi. Sonra biz tekrardan salonlarımızı aktif hale getirmeye başladığımızda o depremin izlerini silip artık çocuklarımızı bu sosyal uyumun içine çekebilmek için sağ olsun il müdürümüz bir yandan, işte federasyon bir yandan bunu sağlayaraktan Ağustos ayı itibariyle tekrardan salonlara dönüş yaptık. Ceylin yanımıza geldikten sonra kendini gün gün toparladı. Bunu ailemiz de anne baba da ifade etti. Hocam iyi ki başladık, iyi ki faaliyetler başladı. Çünkü Ceylin çok büyük bunalımdaydı diye. Sonra gün gün biraz böyle psikolojik terapileri böyle bir antrenör sporcu olarak birlikte yaptık. Bayağı duygusal anlarımız oldu ama çok şükür gün gün elhamdülillah atlattık ve şu an çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Geleceğin filenin sultanlarından birisi olmak için çaba gösteriyor. Biz de duacıyız inşallah. Çok güzel. Tekrar. Evet. Aferin kızım. Aferin. Tekrar. Çok güzel.